Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Star kariyer yapacağız. Yeniden bir kariyer yapacağız. Oyuncumuzun adı Miranda olacak. Ve bunu bu oyuncumuzun babası Alman, annesi ise Türk olacak. Türk milli takımında oynayacak. Ama şu anda Almanya'da babasının yanında Almanya'da baş, Almanya'dan Türkiye'ye gelip Türkiye'de bir takımda başlayacak. Ve o takımla Trabzonspor ve e, adı nedir? Başakşehirspor işte e, Miranda'ya Miranda Süer'e şu anda teklif verdi. Biliyorsunuz benim adım Miran, daha ekledik. Miranda oluyor. Başakşehir'e gideceğiz. on dört numarayı alalım arkadaşlar. İlk numaramız. Bakın daha henüz ismimiz yazmıyor. İsmimize Miranda, pardon, Miranda Süer koyacağız. Miranda Süer. Evet. Ben de arkadaşlar artık bu kariyeri devam ettireceğim. Oyuncu kariyerimizi yaptıracağım. İlk maç Trabzonspor'la olacak. Arkadaşlar bu kariyerin devamının gelmesini istiyorsanız da bu videoya güzel bir like atın. Ve bundan sonra hangi takıma transfer alıyorum onu da yazın yorumlara. Zaten tra- e, sezon sonuna yaklaştık. Sezonun ortalarında zaten bizi takımdan transfer ettiler arkadaşlar. Altyapıdan yani kısacası. Bu arada altyapımız da şöyle olacak. Almanya'da olduğu için Dortmund altyapısında olacak zaten. Şeyde Dortmund'da vardı. Yani hafiften güzel bir, Aryan Papazyan kadar olmasa da bizim de güzel bir e, oyuncu kariyerimiz olacak. Bu ne? Aha ben interneti kapatmamışım. Pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Gaziantep'i de yendik. Yine ben de golümü attım. Bu oyuncumuz da günden güne gelişecek. Vay Galatasaray. Bu arada ben de Galatasaraylıyım. Niye Galatasaray'da başlamadım onu da bilmiyorum. Teklif vermediler. Takımıma gol atıyorum. Allah'ım yarabbim. Yani şimdi bizim hikayemizde de biz Galatasaraylı olacağız. Çünkü annemiz Türk. Türkiye'de doğup Almanya'ya gittik. Bence güzel bir başlangıç, yani hikaye oldu. Almanya milli takımını da aslında seçecektim. Ama Türkiye'yi seçtim. Ne mutlu Türk'üm diye yaşasın. Irkımı. Neyse oğlum ya, ben niye şarkılara takıyorum hep bu videoda.
Bu arada artık P U B G gelmeyecek arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi milli takıma çağrılıyoruz. Burada da on yedi numarayı giyelim. Aha. Arkadaşlar yemin ederim yanlışlıkla bastım. Tövbe estağfurullah. Yemin ederim arkadaşlar yanlışlıkla bastım ya. Özür dilerim. Çıkan reklama bak. Bir dakika arkadaşlar, reklam dursun. Pardon arkadaşlar, az önce bir gitme gelme oldu. on numarayı alalım. Kaptanız. Milli takımda kaptanız. Kaptan olduk. Güzel. Antrenmana çıkalım. Evet tabi bu önceki antrenmanlara benzemez. Bu bizim önceki antrenmanlara benzemiyor. Önceki antrenmanlar daha kolay oluyor. Gürcistan. Yengemin tabii şey, yengemin ülkesi arkadaş. Neyse. Lan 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 koş koş. Helal lan, helal lan, koş koş. Bravo Türkiye. Ya ne yapıyorsunuz ya? Oğlum milli takımdayız lan. Ya oğlum. İşte. Takımıma geldi. Beraberliği getirdim. yirmi bir dedim takımıma. Güzel. İndir bana. İşte bu, işte bu. Arkadaşlar milli takımda iki gol. Gerçekten yemin ederim güzel bir kariyer olacak. Bence kaptanlığı hak ettik. Kaptanlığı aldık ama hak ettik bence. Yanlışlıkla almış olsak da bence hak ettik. Bundan sonra da inşallah şöyle kaptan olarak kalırız. Ama Başakşehir'de kaptan maalesef biz değiliz. Ama gol attık, kaptanız, gol kaptanız. Değişik oldu biraz ama neyse. Ben bu arada İstanbul'dayım. Hmm. Olmadı be. Ah. Bu antrenmanlar zormuş ya. Neyse tamam. Miranda Süer. İsmimiz biraz Alman ismine benzedi. Daha Almanlardan geliyor.
Miran Türk ismi. Daha da işte öyle. Neyse. İşte bu harika. Çok iyi. Çok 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 çok. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz de adam. Kim ne derse desin ben intikam. Güzel şey. Takımıma galibiyeti getiriyorum. Bu arada epey fazla golümüz oldu. Bir sezonda kaç gol. Ve arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Şu an herhalde birinci sırayız. Bakalım ilk kupamız olabilir mi ya? İlk sezondan ilk ilk sezondan ilk kupa. Vallahi oldu. Hem Ziraat Kupası hem de e, Trendyol Süper Lig Kupası. Çok iyi ya. Abi genç yıldızız yemin ediyorum. Ben kalmak istemiyorum ya. Gideceğim. Cadiz olmaz. Napoli. Sence arkadaşlar nereye gidelim? Ama bence hepiniz de Napoli dersiniz. O yüzden Napoli'ye gidiyorum. Zaten fazla da bir şey kalmadı. Başakşehir'de kalmanın anlamı yok. Hadi bakalım. yirmi bir numarayı alalım Napoli'de. Keşke kaptanlık ya. Kaptanlık şeyini alsaydık. Bakalım bu sezon kaç gol atmış? on sekiz mi? Oha. on sekiz gol. Bir tane de kupa öyle mi? Vallahi bayağı iyi. Arkadaşlar. on sekiz gol. on sekiz. on sekiz gol ya. Oha. on sekiz gol. Vallahi maşallah bize. Neyse. Bayağı bayağı fazla saç telleri var ama. Şu kalsın. Bayağı bir şey demeyeceğim. Saç boyalarını şunu böyle çok Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.